Kozluçay köyünden herkese merhabalar. Kozluçay, Isparta ili Yalvaç ilçesine bağlı il merkezine yüz on beş, ilçe merkezine on yedi kilometre mesafe uzaklıktadır. Bu yıl altı Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi gününe isabet eden Hıdırellez kutlamaları Orta Asya, Orta Doğu, Anadolu ve Balkan'da kutlanan bir Türk geleneğidir. Rumi takvime göre iki mevsim vardır. Kasım günleri ve Hızır günleri olarak bilinmektedir. yedi Kasım'da başlayan Kasım günleri altı Mayıs'ta Hızır Günü Hıdırellez Mevsimsel Bahar Bayramı olarak kutlanmaktadır. Kozluçay'da bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz otuz beş yıllarında yayla mevkii Kurban Pınarı, bin dokuz yüz otuz beş yılından sonra yağış sonrası bozulan kutlama alanı bin dokuz yüz otuz beş yılından sonra Kozluçay mahalle ve mahalle aralarında kutlanmaktadır. Genelde kadınlarımız üzerinden devamı gelen bu gelenek birkaç gün öncesinden kadınlarımızın organizesi yapılarak bir gün öncesi yapılan çeşitli hazırlıklar günün erken saatlerinde başlamaktadır. Günün ara yemeği olarak tavuklu pilav, günün ana yemeğini oluşturan nohut, fasulye, buğday ve mısırdan oluşan yöresel adı mördümek, genel adı ise gölledir. Bu yemek türünün pişimi biraz geç olduğu için kutlama saati günün ikindi vaktine kadar devam etmektedir. Kozluçay'dan sesimizin, nefesimizin ulaştığı her yere, her kişiye saygı ve sevgilerimizle selamlarımızı iletiyoruz.